Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Bim Market, yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü, su altı severler için harika bir ürünle karşımızda. Corby M bir su altı scooter'ı, yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü, on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatla satışa çıkıyor. Üstelik peşin fiyatına altı taksit avantajıyla. Corby M bir su altı scooter'ı, su altı dünyasını keşfetmek için harika bir araçtır. beş yüz watt gücünde iki motorla çalışan scooter, saatte kırk kilometreye kadar hızlara ulaşabilir. Scooter ayrıca bir kamera ile donatılmıştır, bu sayede su altı dünyasının fotoğraflarını ve videolarını çekebilirsiniz. üç vites seçeneği ile farklı su akıntılarına ve dalış derinliklerine uyum sağlayabilirsiniz. otuz metreye kadar dalış yapabilen scooter, derin denizlerin gizemlerini keşfetmenize olanak tanır. on amper kapasiteli lityum iyon bataryası ile, yetmiş dakikalık çalışma süresi sunan Corby M bir, uzun dalış gezileri için idealdir. dört ila beş saatlik şarj süresi ile de kısa sürede kullanıma hazır hale gelir. dört virgül sekiz kilogram ağırlığı ile taşınabilir olan scooter, kompakt boyutlarıyla da kolayca saklanabilir. Aksiyon kamera bölümü sayesinde, su altı fotoğraf ve videoları da çekmenizi sağlar. Corby M bir su altı scooter'ı, su altı keşifleri için birçok avantaj sunan güçlü bir araçtır. Uzun çalışma süresi, otuz metreye kadar dalış yeteneği ve aksiyon kamera bölümü, su altı maceralarınızı uzun ve keyifli hale getirir. Fotoğraf ve videolar çekerek anılarınızı ölümsüzleştirebilir, deniz canlılarını ve su altı manzaralarını detaylı bir şekilde kaydedebilirsiniz. Hafif ve taşınabilir olması sayesinde scooter'ı kolayca yanınızda götürebilir ve farklı dalış noktalarında kullanabilirsiniz. Kompakt boyutu, saklama ve taşıma işlemini de kolaylaştırır. Corby M bir su altı scooter'ı güçlü bir araç olsa da, bazı dezavantajları da vardır. En önemli dezavantajlardan biri yüksek fiyatıdır. Bu nedenle, scooter'ı satın almayı düşünüyorsanız, bütçenizi dikkatlice değerlendirmeniz ve diğer seçenekleri de araştırmanız önemlidir. Bir diğer dezavantaj ise uzun şarj süresidir. Scooter'ı kullanmadan önce dört ila beş saat şarj etmeniz gerekir. Bu durum, özellikle sık dalış yapanlar için bir sorun olabilir. Son olarak, Corby M bir acemi dalgıçlar için uygun olmayabilir. Scooter'ı kullanmak için bazı temel dalış becerilerine ve su altı güvenliği bilgisine sahip olmanız gerekir. Sonuç olarak, Corby M bir su altı scooter'ı, su altı dünyasını keşfetmek isteyen deneyimli dalgıçlar için harika bir araçtır. Scooter'ın güçlü motoru, yüksek hızı, uzun çalışma süresi ve derin suya dalma yeteneği, onu su altı maceraları için ideal bir seçim haline getirir. Corby M bir su altı scooter'ı satın almayı düşünüyorsanız, aşağıdaki faktörleri göz önünde bulundurmanız önemlidir. Scooter oldukça pahalıdır. Scooter'ı ne için kullanacaksınız? Uzun dalış gezileri için mi yoksa kısa dalışlar için mi? Scooter acemi dalgıçlar için uygun olmayabilir. Corby M bir su altı scooter'ı satın almaya karar verirseniz, scooter'ı kullanmadan önce kullanım kılavuzunu dikkatlice okumanız ve tüm güvenlik talimatlarına uymanız önemlidir.